Evet, merhaba arkadaşlar. Üçgenin yardımcı elemanları olan arkadaşlar açıortay ve kenarortay işleyeceğiz. Açıortaydan başlayalım. Açıortay arkadaşlar şu şekilde bakın. ABC üçgenimizde AN açıortaydır. Neden? Bakın iki eş parçaya böldüğü için buna biz iç açı ortay diyoruz arkadaşlar. Özelliklerine gelirsek bakın şurada arkadaşlar bir şeklimiz var. Alfa alfa beta beta gördüğümüz gibi şurası açıortay mıdır arkadaşlar? Evet. Açıortayın diyoruz arkadaşlar. Kollarına inilen dikmelerin uzunlukları eşittir. Bakın şu açıortaya dikler inmiş, şu ve şu birbirine eşittir diyoruz. Ve kollarına indiği yerlerdeki şu parçaların uzunlukları da eşit arkadaşlar. Dikmelerin uzunlukları da nedir? Eşittir diyoruz. Şimdi bir örnek üzerinde göstereyim size. Bakın şimdi arkadaşlar burası açıortay mı? Bakın iki tane açımız var burada. Şu KB nedir arkadaşlar? Açıortaydır diyoruz. KC de açıortay mıdır? İki eş parçaya böldüğü için. Biz ne dedik biraz önce arkadaşlar? Kollarına inilen dikmelerin uzunlukları eşittir. Ama şu an burada bir dikme göremiyorsunuz değil mi? Şöyle yapsak olur mu? Bakın burada bir dik var. Ben şuraya bir dik insem. Şuraya bir dik insem arkadaşlar. Ne olur? Bu açıortayın bir kolu burası dik uzunluğu, diğer kolunun yani diğer dik uzunluğu burası. O zaman şurasıyla şurası eşit midir deriz. Burası 16 ise burası da nedir arkadaşlar? 16'dır. Bunu herkes görebiliyor değil mi gençler? Evet. Devam edelim. Şurası KC'de arkadaşlar bir açıortay demiştim. Bunun kolları nelerdir? Bakın dik uzunlukları biri budur, biri de budur. O zaman şu şuraya eşit olmak zorunda mı? Yani 3x artı 1 uzunluğum 16'ya eşit. 3x buradan 1'i karşıya atarsam 16'dan 1 çıkarsa 15. X değerimiz nedir? 5'tir diyoruz. Yani açıortayın kollarına inen dikmelerin uzunlukları eşittir diyoruz. Şimdi birincisi bunu söylemiştik arkadaşlar. İkincisi de şöyle diyoruz. Diyoruz ki iki tane açıortay birleştirdiğin zaman, yani D noktasında bakın ABC üçgeninde iki tane açıortayımız birleştiği zaman şu alfa açımız diyoruz arkadaşlar 90 artı MA açısının yarısı. Yani bu kuralı bileceğiz. İki tane açıortay birleştirdiğimiz zaman 90 artı MA bölü 2'yi elde ediyoruz. Üçüncüsü arkadaşlar bunlar içten birleşti gördüğümüz gibi. Burada nereden birleşti? Bakın dıştan birleşti. Dıştan birleştirdiğim zaman alfa açımız 90 eksi bu sefer MA açısının yarısı. Yani içteyken 90'a ekliyoruz A açısının yarısını. Dıştayken arkadaşlar 90'dan çıkarıyoruz A açısının yarısını. Dördüncü özelliğimiz olarak şunu diyoruz.
Bakın şurada bir açıortayımız var içten, değil mi? Burada da bir dıştan bir açıortayımız var. Dış açıortayı ayrı inceleyeceğiz bu arada ama dışta olduğunu görebiliyorsunuz. Burası içte. Bir iç açıortayla bir dış açıortayı birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar şu içerideki tepedeki açının arkadaşlar yarısı şu dışarıdaki açıya eşittir. Yani burasının yarısı buraya eşit ya da burası alfa iken burası nedir? 2 alfadır diyoruz. Kurallarımızı bileceğiz. Beşinci özelliğimizde diyor ki biz arkadaşlar AN arkadaşlar şurada diyor bize bunun iç açıortayı ise, yani AN uzunluğunu iç açıortay olarak veriyorsa bize arkadaşlar diyoruz ki alfa açısı şuna eşit, B açısından C açısını çıkarıyoruz, yarısını alıyoruz. Yani şunların farkının yarısı şu alfaya eşittir diyoruz yine kural olarak. Altıncı kuralımızda arkadaşlar AN açıortay ise diyoruz. Şurada açılar var ya arkadaşlar, bakın bunu normal açı olarak, yani bunu herhangi bir özel durumdan diyemiyoruz ama şurası bir nedir? Açıortaydır. İki eş parçaya böldüğü için N açısı Z açısı arkadaşlar ve şu şekilde olan M'de olan bir dış açı için şöyle diyoruz. Şu ortadaki Z diyoruz M ile N'nin toplamının yarısı. Bunu bilmezseniz arkadaşlar normal üçgenin iç açıları toplamı 180 ayrı ayrı uzun uzun iki iç açının toplamı dış açıya eşit. Bunları daha önceki videolarınızda öğrenmiştiniz arkadaşlar. Buradan da yapabilirsiniz ama kısa yoldan böyle diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar en önemli kısmımıza, iç açı ortay teoremi. Şimdi bakın bu iç açı ortay mı iki eş parçaya böldü. AN uzunluğu diyoruz. Evet, iç açı ortay, bunlar birbirine eşit. İç açı ortayda şunu diyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu kenarlar vermiş bize C, B, M, N. Diyoruz ki şuranın şuraya oranı buranın buraya oranı eşittir. Yani burayı birbirine böldüğümüz zaman ya da arkadaşlar şuranın şuraya oranı, yani C'nin B'ye oranı M'nin N'ye oranı. Ya C'nin M'ye oranı B'nin N'ye oranına eşittir arkadaşlar ya da C'nin B'ye oranı M'nin N'ye oranı. Bunları bu şekilde artırabiliriz. Yani birbirine böldüğümüz zaman aynı şeyi elde ederiz. Şurada küçük bir örnek vereyim size arkadaşlar. Mesela burada demiş ki bize burası açıortay olsun. Tamam mı gençler? Biz buraya diyelim 4 diyelim, buraya 5 diyelim. Şuranın oranı 4'ün 5'i oranı, buranın buraya oranı olacağı için buraya 4K, 5K ne yapabiliriz diyebiliriz arkadaşlar. Yani ya da buranın buraya oranı 4K'nın 5K oranı 4 bölü 5'tir diyoruz. Doğru değil mi arkadaşlar? İç açıortay uzunluğunun için ne deriz arkadaşlar? AN uzunluğunun karesi diyoruz. Bakın AN iç açıortay uzunluğu değil mi? Şu. AN uzunluğunun karesi diyoruz. Şurayla şurayı çarpıyoruz. Bakın B çarpı C eksi diyoruz. Şunların çarpımıdır. Bu kuralları bileceğiz arkadaşlar. Buna göre sorularımızı çözeceğiz.
Şimdi arkadaşlar ne dedik az önce? Şunu dedik değil mi? Burası açıortay mı? Bakın buraya ne diyelim? AN uzunluğu açıortaydı. 3 ve 5 vermiş bize arkadaşlar. Ne deriz biz burada? Şunu deriz. Yani şurası buranın buraya oranı 3 bölü 5. Buraya 3K dersem burası ne olur arkadaşlar? 5K olur diyorum. Şimdi şuranın şuraya oranı buranın buraya oranı mı eşittir arkadaşlar? Evet. Buraya 7K dersem buraya 8K diyebilirim. Gerçekten 7K 8K'ya böldüğümüz zaman 7 bölü 8. Yani onu kendimize göre ayarlayabiliriz. Ya da bunları böldüğümüz zaman yine aynı ifadeyi elde ederiz. Şimdi AN uzunluğunu soruyor bize arkadaşlar. Alttaki örneğimizde ne vermiş bize? Bir kenarına 6 vermiş, diğer kenarına 8 vermiş. AN'yi iç açıortay değil mi? Görüyoruz. İki eş parçaya bölmüş. Buraya 7 vermiş arkadaşlar. Diyor ki AN yani iç açıortay uzunluğunu soruyor bize. İç açıortay uzunluğunu bulmak için şuraları bulmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle der miyiz? Şuranın şuraya oranı arkadaşlar. Ya da şöyle diyeyim. Şuraya x dersem burası 7 eksi x mi olur? Toplamları ne olacak? 7 olacak diyoruz. Buranın buraya oranı yani x'in 7 eksi x oranı neye eşit arkadaşlar? Buranın buraya oranı. 6 sayısının 8'e oranı. Yani nedir? 3 bölü 4. İçler dışlar çarpımı yaparsam 4x eşittir. 3 ile çarptığım zaman 21 eksi 3x. Buradan 7x eşittir 21. X buradan ne çıkar arkadaşlar? 3 çıkar. Yani ben bu x'i ne buldum arkadaşlar? 3 buldum. 7'den 3 çıktığı zaman ne olur arkadaşlar? Burası da 4 olur. Gerçekten 6 sayısının 3 oranı 2, 8 sayısının 4 oranı da 2'dir. Yani sağlamasını yapabilirsiniz. Doğru bulduk arkadaşlar. Evet, buradan ne deriz? AN uzunluğunu soruyor. Biz AN uzunluğunun karesi neye eşit? Yani iç açıortay uzunluğunun karesi az önce yazmıştım size. Ne demiştik orada? Buranın karesi eşittir. Burası çarpı burası eksi burası çarpı burası. Yani 3 çarpı 4. Buradan AN uzunluğunun karesi arkadaşlar neye eşit? 6 çarpı 8 48. Eksi arkadaşlar burası 12. O zaman AN uzunluğunun karesi eşittir. 48'den 12'yi çıkarırsak kaç olur arkadaşlar? 36 olur. Her tarafın karesini alırsak diyoruz. Buradan ne çıkar? AN uzunluğu 6'ya eşit olur diyoruz. Şimdi iç açıortay bu şekilde arkadaşlar. Gelelim neye? Dış açı ortaya. Şimdi iç açıortay içten böldüğü zaman iki eşit parça olur. Dış açıortay da arkadaşlar bakın gördüğümüz gibi dıştan AC. Bu üçgenin dışından arkadaşlar iki eş parçaya böldüğü için AC nedir? Dış açı ortay uzunluğu.
Nedir? AC. Şimdi biz diyoruz ki arkadaşlar şunu diyebiliriz. Biz buradan şunu diyoruz. Bakın buranın buraya oranı, yani x'in x artı a'ya oranı yazmış buraya. Ne diyoruz? Buranın buraya oranı, yani c'nin b'ye oranına eşittir. Dış açıortayda parçanın bütün oranı içteki kenarların oranına eşittir. Ve dış açıortay uzunluğu arkadaşlar şuna eşittir. Neye eşittir? Bakın buranın karesi eşittir. Bakın burası çarpı tamamı, yani x çarpı x artı a eksi burası çarpı burası, yani b çarpı c'dir. Buradan yine kuralımızı bilmemiz gerekiyor. Şimdi AD'yi soruyor bize arkadaşlar. AD nedir? Dış açı ortay uzunluğu mudur arkadaşlar? Evet. Ben bu dış açıortay uzunluğunu bulmak için, şurayı bulmak için diyorum. Şurayı bulmam gerekiyor. Burayı x diyorum dedim. Ne diyoruz arkadaşlar? Buranın tamamının oranı, yani x'in x artı 3'e oranı nedir? 2 bölü 3'tür. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar 3x eşittir 2x artı 2 çarpı 3'ten 6. X değerimiz buradan ne çıkar gençler? 6 olur. Yani ben x değerini ne buldum arkadaşlar? 6 buldum. AD uzunluğunun dış açıortay olduğu için AD uzunluğunun karesi şu üstteki formülden arkadaşlar ne dedik? Bakın şurası çarpı tamamı. 6 çarpı tamamı ne? 6 artı 3'ten 9 eksi diyoruz. Burası çarpı burası. Yani 2 çarpı 3. Buradan AD uzunluğunun karesi neye eşit olur arkadaşlar? Şuna eşit. 6 9'un 54 eksi 6. AD'nin karesi 54'ten 6'yı çıkarırsam 48. Her tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar AD uzunluğunun karesi AD olarak dışarı çıkar. 48 nedir? 16 çarpı 3'tür. 16 da 4 olarak çıkar. Cevabımız 4 kök 3'tür diyoruz. Evet. Burada anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Yani gerek açıortay olsun, iç açıortay olsun, gerek dış açıortay olsun arkadaşlar kurallarımızı bileceğiz. Ondan sonra sorulara aktaracağız. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi neye geçtik? Kenar ortaya geçiyoruz arkadaşlar. Kenar ortay nedir? İlk önce onu söyleyelim. Kenar ortay arkadaşlar üçgenin orta noktasını karşı köşeye birleştiren doğru parçasına. Bakın. Şimdi ABC üçgeni burası orta noktası mı? Evet, tabanı iki eş parçaya böldü. Şu D noktası A'ya birleştirdiği şu doğru parçasını AD'ye biz ne diyoruz? Kenar ortay arkadaşlar. Ondan sonra diyoruz ki üç kenar ortay bir noktada kesişir. Bu noktaya ağırlık merkezi. Yani biz buradan arkadaşlar şunu çizdik ya. Buradan şu AC'yi çizdiğimiz zaman burası da iki eş parçaya böler. Bu da AC uzunluğuna inen kenar ortay. Şurayı da çizdiğimiz zaman arkadaşlar burası da iki eş parçaya bölünür. Burası da yine kenar ortay. Yani şu üçünün kesim noktası neymiş arkadaşlar?
Ağırlık merkezidir diyoruz ve G ile gösteriyoruz arkadaşlar. Kenar ortay diyoruz arkadaşlar. Köşeye diyoruz 2 birim, kenara 1 birimdir. Yani şu 3 tane kenar ortayın kesim noktası burası mı arkadaşlar? Buraya kenar ortay diyelim. 3 tane kenar ortayın kesim noktası ne demiştik? Ağırlık merkezi demiştik. G harfiyle gösteriyoruz. G dedik. Şimdi bu bir kenar ortay, bu bir kenar ortay, bu da bir kenar ortay. Üçünün birleştiği yerde ağırlık merkezi oluşur. Ne dedik? 1'e 2, yani köşeye ve kenara 1'e 2 birim olarak gösterilir dedik. Nasıl dedik? X iken 2x. Bakın buraya 2 birim uzakta, buraya birim. Y iken 2y olur. Z iken 2z. Yani ben şöyle yazsam size arkadaşlar. Diyelim şurası kenar ortayların kesim noktası olsun. Diyelim burası 2 birimse arkadaşlar burası kaç birim olacak? 2 katından 4 birim. Diyelim burası 3 birimse burası 2 katından kaç birim olacak? 6 birim. Diyelim arkadaşlar burası 1 birimse burası 2 katından kaç olacak? 2 birim. Yani bunu biz tabana 1 birim, köşeye kaç birim? 2 birim. 1'e 2 oranı vardır diyoruz. Şimdi bize demiş ki alttaki örnekte BD artı AE uzunluğu nedir diyor bize. Arkadaşlar bakın şurası G yazmış buraya. İster kenar ortayların kesim noktasıdır der, isterse G der. G harfi koymuş. Biz G'nin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Kenar ortayların kesim noktasıdır ve kenar ortaylar arkadaşlar tabana 1 birim, köşeye 2 birim. Yani orayı biliyorsak, taban uzunluğunu biliyorsak 2 katını aldığımız zaman köşeye olan uzaklığını buluruz. 6 iken burası 2 katından 12. Şimdi buranın 2 katı bu 18 mi olmuş arkadaşlar? O zaman burası ne olur? Yarısı olur değil mi? 18'in yarısı 9. Gerçekten sağlar mı? 9'un 2 katı nedir arkadaşlar? 18'dir. Ve sağlar diyoruz kenar ortay kuralımızı. BD uzunluğu diyor bize ve AE uzunluğunu topla diyor. BD uzunluğumuz nedir arkadaşlar? Bakıyoruz. 12 artı 6'dan 18. AE uzunluğumuz nedir arkadaşlar? 18'de 9'u toplarsak 27 ve bunların toplamı 30, 45'e eşit olur diyoruz. Evet, özelliklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki şeklimizde DF ortak noktalar ise diyor bize. Biz G'ye ne demiştik biraz önce arkadaşlar? Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi neydi? 3 tane kenar ortayın kesim noktası demiştik. Şimdi şurada ağırlık merkezimiz var diyoruz arkadaşlar. Şuralar eşit bölündüğü için kenar ortayların kesim noktasıdır diyoruz. Ve şeklimiz bu şekildeyse arkadaşlar şöyle diyoruz. Şurası X ise burası 2x, burası 3x diyoruz. Yani karşımıza bu şekilde ifadeler varsa sorularda arkadaşlar buralar eşit bölünmüşse arkadaşlar x'e 2x ve 3x olarak ne yapacağız? Kullanacağız. Şimdi başka bir özelliğimiz var arkadaşlar. Bu özelliğimiz ne? Şu. Bakın biz kenar ortay uzunluklarını bulurken neyi kullanıyoruz onu anlatacağım size arkadaşlar. Sorularda V harfi kullanacağım. V harfi de arkadaşlar kenar ortay uzunluğunu ifade edecek bizim için. Yani AD kenar ortay uzunluğumu bulurken arkadaşlar ve iki tane VA'nın karesi eşittir diyoruz. Bunun dışında olanların B'nin karesi artı C'nin karesi eksi A'nın karesinin yarısıdır diyoruz. Şimdi B'yi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? 2 tane VB'nin karesi eşittir diyoruz. B'nin dışında olanlar neler? A ile C kenarlarının karelerini alıyoruz. Eksi diyoruz. Ve B'nin karesinin yarısıdır diyoruz. C'yi yazarken ne diyeceğiz arkadaşlar? Şöyle diyeceğiz. C'nin dışındakiler neler? A ve B'dir. A kenarıyla B kenarını topluyoruz. Eksi diyoruz. C'nin uzunluğunun yarısı. Yani bu formülde şu var. 2 tane VA ya da 2 tane VB ya da 2 tane V C'nin uzunluklarının karelerini ifade ederken kendi dışındakilerin karelerini alıyoruz ve kendisinin karesinin yarısını alıyoruz, çıkarıyoruz arkadaşlar ve buradan yalnız bırakarak A ya da B'yi ya da C'yi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Yani bunlar neydi? Kenar ortay uzunluklarını bu formüllerden buluyoruz. Bunları yine ezberleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Eğer diyoruz üçgende, dik üçgende kenar ortayı nasıl hesaplıyoruz? Şöyle hesaplıyoruz arkadaşlar. Bu özel durumumuz. Yani eğer bu üçgenimiz dikse, yani açımız 90 derece ise diyoruz. Şöyle diyoruz kenar ortay aralarının arasındaki bağlantıyı 5 tane VA'nın karesi, VB'nin karesi artı VC'nin karesi. Ama bu ne zaman? Sadece 90 derecelik açı varsa arada. Bunda geçerlidir diyoruz. Evet. Bir de arkadaşlar son olarak birbirine dik kenar ortaylar var. Yani bakın burada tepede dik vardı arkadaşlar. Burada da arkadaşlar normalde kenar ortaylar arasında diklik var değil mi? Görüyoruz. Diyoruz ki iki kenar ortay birbirine dik ise mesela B ile C kenar ortayları, şunlar kenar ortay değil mi arkadaşlar? İki eş parçaya bölmüş. B ile C dikse diyoruz. B ile C'nin dışında ne kalıyor? A kalıyor. A'nın karesi eşittir diyoruz. B'nin karesi artı C'nin karesi. Bunlar nedir arkadaşlar? Kenar ortay uzunlukların kareleri birbirine eşittir diyoruz. Şunları topluyoruz ve A'nın karesine eşit.
Derse ki bize A, VA, VC'ye dikse diyor bize arkadaşlar. Geri ne kalıyor? A ile C'yi aldıktan sonra B kalıyor değil mi? B'nin karesi eşittir diyoruz. A'nın karesi artı C'nin karesi. Eğer A diyoruz arkadaşlar B'ye dikse geri ne kalıyor? C kenar ortayı kalıyor. C'nin karesi eşittir diyoruz. A'nın karesi artı B'nin karesidir diyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kurallarımızı ezberleyeceğiz. Şimdi şuradaki örneğimize bakalım. Diyor ki bize arkadaşlar x nedir? Bakın 8 vermiş, 16 vermiş, 8 vermiş, 8 vermiş. X'i soruyor bize. X arkadaşlar kenar ortay uzunluğu mudur? Nasıl anlıyoruz? Bakın tabanı iki eş parçaya bölmüş. Kenar ortay uzunluğudur. Kenar ortay uzunluğunu bulurken hangi formülümüzü kullanacağız? Bakın şurada verdim size. Ne dedim? A'ya karşılık geldiği için 2 tane VA'nın karesi arkadaşlar. B'nin karesi artı C'nin karesi eksi A'nın karesinin yarısıdır. Yani 2 çarpı VA. A'ya ne geldi arkadaşlar? X geldiği için ben buraya 2 çarpı diyorum. X'in karesi diyoruz arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Ne diyorduk arkadaşlar? Geri kalanların karesi, yani şunların 8'in karesi artı 16'nın karesi eksi, bakın A'nın karesinin yarısı diyoruz. A nedir arkadaşlar? A'nın gördüğü kenar 8, 8 daha 16. 16'nın karesinin yarısıdır diyoruz. O zaman 2x kare, 8'in karesi 64. 16'nın karesi nedir? 256 eksi 16'nın karesine 256. Yarısını al diyor arkadaşlar. 128 olur burası. Buradan 2x kare neye eşit olur? 64. 256'dan 128 çıksa yine 128. 2'ye bölelim her tarafı. X kare ne olur burası arkadaşlar? 64'ü 2'ye bölsem 32. 128'i 2'ye bölsem 64. Bunları topladığım zaman x kare neye eşit olur arkadaşlar? 32 ile 64'ü toplasam 96. Her tarafın karesini, karekökünü alırsam x değerim ne olur? 96 arkadaşlar 16 çarpı 6 değil mi? 16'da dışarı 4 çıkar. 4 kök 6. Yani ben A'ya ait olan kenar ortay uzunluğumu ne buldum arkadaşlar? 4 kök 6. Tekrar söylüyorum. Bu konuyla ilgili olan arkadaşlar kurallara çok iyi hakim olacağız. Ondan sonra soruları çözebiliriz. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.